Merhaba arkadaşlar, ben Murat. İKAB Bilgi Paylaşım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu simülatör kumandasının düzgün çalışıp çalışmadığını, simülatör programı olmadan Windows 10'da nasıl kontrol edeceğimizi anlatacağım. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, paylaşmayı ve beğenerek destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Simülatör kumandasını USB kablosunu bilgisayara takalım. Sol altta arama menüsünden denetim masasını aratarak açalım. Denetim masasını aratıyorum. Denetim masası uygulamasını açtım. Denetim masası açıldığında menüler az gelecektir. Menüleri genişletmek için yukarıda solda denetim masası yazan kısmın sağındaki oku tıklayalım. Tüm denetim masası öğelerini tıklıyorum. Aygıtlar ve yazıcılar menüsünü tıklıyorum. Menülerimiz gelmiş oldu. Aygıtlarımız gelmiş oldu. Benim kumandamın ismi Artec Game. Artec Game üzerinde mouse'umuzun sağ tuşunu tıkladığımda oyun kumandası ayarları var. Bunları tıklıyorum. Özellikleri tıklıyorum. Burada sınav ekranımız geldi. Kumandamızın kollarını hareket ettiriyorum. Anahtarını açıp kapatıyorum. Evet. Tekrar kollarını hareket ettiriyorum. Kumandamız sağlam bir şekilde sınanmış oldu. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.